Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Sesim gelmeyen varsa chat kısmından haber verebilir. Chat kısmından yazabilirsiniz. <laughs> Çocuk geldi bu arada. Evde olduğumuz için tabii çocuk da bazen böyle derse ani girişler yapabiliyor. Arkadaşlar işte algoritmalarla ilgili sınıfta çalışmalar yapmıştık. Hatta bir yazılımızı da e, olduk. İkinci yazılıyı olup olmayacağımızı da bakacağız. İşin açıkçası tekrardan yazılı yapmayı düşünmüyorum. E, ilk sınav yeterli, sınavımızı yapabildik. Eğer tek sınav şeklinde olacak diye söyleniyor olursa biz zaten e, sınavımızı olduk. Diğer katılımları, performanslarınızı da verip o şekilde ilk dönemi tamamlayacağız. Ama ben okulun işin açıkçası Ocak'ta açılacağını düşünüyorum. Meslek liselerine özellikle. Aşıların başlamasıyla beraber tekrardan okulda görüşeceğimizi düşünüyorum. Yani derslerimize yüz yüze devam etmemiz bizim için daha iyi olacak arkadaşlar. Algoritmaları gördük. Sınavda da karşımıza çıktı. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Şimdi artık yavaş yavaş nokta NET Framework kütüphanesi içerisindeki C Sharp programlama dilini kullanıp kod yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Az önce de söylediğim videoda tekrar çıkması için bir daha söylüyorum. YouTube'dan YouTube'dan mutlaka kanalıma girip bir önceki dersin videosunu izleyin. Kimse katılmadığı için ben neler yaptığımızla ilgili e, video çekmiştim. Hangi video olduğunu da göstereyim ki sıkıntı yaşamayın. Visual Studio editörünün kurulumu ve ilk projenin oluşturulması videosunu mutlaka izleyip e, editörün kurulumunu gerçekleştirin. Bilgisayarına, bilgisayarı olanlar, olmayanlar da artık e, deftere not alıp devam edebilirler. Onun haricinde ben bilgisayara kurdum ama sürekli program üzerinden çalışmak istemiyorum, editör üstünden çalışmak istiyorum diyorsanız C Sharp Online Editor deyip burada birçok farklı editör var. Benim kullandığım bunlardan nokta net Fiddle ya da farklı bir şeyde girebilirsiniz. Çok önemli değil. Online olarak kodlarımızı yazabileceğimiz editör. Tabi İngilizceye çevirdiği için, Türkçe'ye çevirdiği için bu şekilde geldi. Düzeltelim. Bu editörüm de bu şekilde. Ben programlarımı Visual Studio üzerinden gerçekleştirmek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi buradan da takip edebilirsiniz. Aramaya Visual Studio yazıyorum. iki bin on yedi kuruluymuş bende, hatta iki bin on dokuzda varmış.
Fark etmez, herhangi bir tanesini çalıştıralım. Çok farklı işlemler gerçekleştirmeyeceğimiz için çok sıkıntı değil. Sesim geliyor değil mi bu arada? Arkadaşlar?
Geliyor hocam.
Tamam, kendi kendime konuşmayayım da o yüzden sorayım dedim. Ee, hesap eklememi istedi benden. Profilini yönet diyelim bakalım. iki bin on dokuz çalıştıralım. Orada bir, halbuki daha dün kullanmıştım, bir problem yoktu. iki bin yedi ile ilgili bir sorun olabilir mi? Evet. Sıkıntı yok. iki bin on dokuzda kuruluymuş. Oradan çalıştırdım arkadaşlar. Bakalım. Giriş ekranı birazcık e, farklı. Şurayı bir kapatabilirsem. Komple programımızı kapattı. Bir daha çalıştıralım. Create New Project diyorum. Yeni bir proje oluşturuyorum. Ee, burada da arayüzü istediğim gibi değil. Konsol projesi oluşturmak istiyorum ama evet. Konsol yazınca geldi. Burada peki desktop'ın içinde mi bu konsol? Bakalım. iki bin on dokuzu da hiç kullanmamıştım. O yüzden konsol diye bir şey görüyor muyuz? Yok. Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya konsol diye yazdığım zaman zaten e, konsol projeleri karşıma geliyor arama seçeneğine. Buradan Console Application nokta net Framework projesini seçiyorum ve Next diyorum. Daha sonra bana projemin ismimin ne olacağını soruyor. Hemen gelip e, ilk projem diyelim örneğin. İlk projem dedim. İşte nereye kaydedeceğini soruyor. Bulunduğu yere kaydetsin, önemli değil. Create diyorum ve yeni projemi oluşturuyorum. Ya bunları tekrardan bir özet geçeceğiz okulumuz başladığı zaman. Tekrardan kısaca bir özet geçeceğiz. Çünkü derse katılım beş, gerçi güzel, sıkıntı yok ama yine de Okulda zaten e, programlar kurulu olduğu için herhangi bir sorun yok. Herkes uygulayabilecek. Konsol projem açıldı. Arkadaşlar, ben eğitim amaçlı anlatacağım için size konsol projesi oluşturdum ama birçok orada farklı projeler vardı. Web projeleri, Android projeler. Açtığımızda karşımıza birçok proje çıkıyordu seçeneklerde. Ben bunlardan konsolu seçtim çünkü ilk projelerimizi burada yapacağız. Kullanım arayüzü biraz daha kolay. O sebeple konsolda projemizi oluşturduk. Buradaki arayüzden bahsetmek istiyorum. Yani buradaki her şey önemli. Programı ilk oluşturduğum zaman dikkat etmem lazım. Şuradaki parantezleri yanlışlıkla silersem bana program, bak şurada hemen hata verdi. Hatamızı açalım. Expect diyor. Yani bir tane diyor e, süslü parantezi silmişsin. O yüzden hemen onu geri ekliyorum. Program beni sürekli uyaracak. Yaptığım her hatayı söyleyecek. Genelde sıkıntı yaşadığımız konulardan bir tanesi buradaki e, süslü parantezler. Bunlarla ilgili problem yaşıyoruz. Üst tarafta gördüğünüz gibi Using System var. İşte Using System Collection Generic. Bunlar da arkadaşlar kod yazabilmemiz için gerekli olan kütüphaneler. Bu kütüphanelerin ne olduğunu biraz daha olaya hakim olduğunuz zaman daha net anlayacaksınız. Ama kısaca şunu söyleyeyim. Buradaki kütüphaneler birçok kodu yazmamı kolaylaştırıyor. Mesela örnek veriyorum. Sistem kütüphanesi olmasa yazdığım her kodun önüne mutlaka sistem yazmam gerekiyor. Nasıl yani? Bir bakalım. Şimdi e, sistemdeyim nokta console nokta write ya da write line fark etmez. Birazdan arasındaki farkı ne olduğunu söyleyeceğim. Geldim içerisine, merhaba programlama diyorum. C T R L S ile kaydediyorum. Bir de e, ne olduğunu anlatacağım. Console nokta readkey ile programımı durduruyorum. İlerleyen zamanlarda ne olduğunu anlatacağım. Sadece bu üstteki kütüphanelerin ne anlama geldiğini göstermek istiyorum. Şurayı bir kaldıralım ve çalıştırmaya çalıştığımız zaman bakın bana zaten direkt hata verdi. Kırmızı olarak altının çizili olduğunu görüyorum. E, hatamı çıkardı. Devam etmek istemiyorum. Hataya rağmen devam etmek istiyor musunuz diye soruyor. Devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Ve bakın e, konsol diyor bu bu şekilde tanımlayamazsın. Başına diyor bunun da sistem yazman gerekiyor. Yani üstteki kütüphaneyi sildiğim zaman Tüm yazdığım kodların başına sistem yazmam gerekiyor. Çünkü konsol bir metot. Konsol ekranında, yani şu siyah ekranda e, şimdi karşımıza gelecek. Burası benim konsolum. Programımı çalıştırdığım zaman yazdığım kodlar burada karşıma çıkacak arkadaşlar. Burası benim konsolum. Yukarıdaki sistem kütüphanesini sildiğim zaman benim artık konsolumun başına sistem yazmam lazım. Çünkü konsol sistem kütüphanesinin bir elemanı olduğu için aslında burada bir hiyerarşi var. Sistem kütüphanesi içerisindeki konsol sınıfı, konsol sınıfı içerisindeki write, yaz, ekrana yazma komutunu çağırmış oluyorum. Yani yukarı bunu eklemediğim zaman hepsinin başına sistem diye belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Şunları kaldırabilirim. Biraz kafamızda bir şeyler oluştu mu? Şimdi yukarı using system diye kütüphanemi ekliyorum. Bak artık e, ne yaptı? Benim e, konsolumda hata vermiyor. Kırmızı çizgi vermiyor. Yani programımı bir durdurayım. Tekrardan çalıştırmaya başlayayım. Konsolumda merhaba programlama yazısını görüyorum. Çünkü ekrana konsola bunu yazmasını istedim. Yani başında sistem kullanmama gerek yok. Sistem konsol sınıfını ve write fonksiyonunu kapsayan bir yapı. Hatta tüm kodları, yazacağımız tüm kodları kapsayan bir yapı arkadaşlar. Ve e, yukarıdan kütüphanenin sildiğim zaman sistem kütüphanesini artık bunların başına sistem nokta diye devam etmem gerekiyor. Şimdi birazcık olaya uzak olduğunuz için e, farklı gelebilir. Yüz yüze işlediğimiz derslerde inşallah daha güzel oturacak diye söylüyorum. Şimdilik bunları aslında bilmenize de gerek yok. Ama neler yaptığımızı ve bunların ne işe yaradığını bir özete, özetini geçmek istedim. Çünkü daha kodların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Konsol nedir, write nedir, bunları bilmiyorsunuz. Ama yine de e, kütüphanelerin ne işe yaradığını göstermek istedim. İşte burada metin kütüphanesi var. E, collection generic, işte e, matematiksel, mantıksal ifadeler için kullanabileceğim bir kütüphane var. LINQ kütüphanesi, veri tabanı bağlantıları için kullanabileceğim bir kütüphane var. Bunları, temel kütüphaneleri benim projeme lazım olur diye eklemiş. Aslında bunları silebilirim.
Kullanmayacaksam eğer, bir matematiksel işlem yaptırmayacaksam sadece sistem kütüphanesi de giriş için yeterli. Ama diyor ki en azından işte veri tabanıyla bağlayabilmen için, işte ne bileyim metin ifadelerini kullanabilmen için senin temel proje kütüphanelerini ben ekliyorum. Sen uğraşma diyor bilgisayar bize. Bir problem var mı? Arkadaşlar? Arkadaşlar bağlantı mı koptu? Niye ses vermiyorsunuz? Evet. Eylül, Bilal, Gülsüm, Yusuf. Chat kısmından iki kişi yazmış. Yok, bir kişi yazmış. Sesle alakalı. Arkadaşlar peki e, konuşamıyor musunuz şu an? O yüzden mi yazmıyorsunuz? Chat'ten bir yazın hemen. Evet gençler, yani bu şekilde devam etmemiz sıkıntılı çünkü nereye anlayıp nereye anlamadığınızı bilemem. O yüzden chat kısmından yazar mısınız? Gençler burada mıyız? Sesim geliyor mu? Bir problem var mı buraya kadar?
Yok hocam.
Tamam, güzel arkadaşlar, e, ara ara ses verin ki yani ben boşa mı anlatıyorum? Boşa anlatıyormuş hissine kapılmayayım şimdi sizi görmediğim için bir de. Ee, bu sistem kütüphanesiyle alakalı birazcık kafamızda bir şeyler oluşmuştur diye düşünüyorum. Hatta biraz daha derinlemesine inelim. Pek uygun değil ama ya tümden gelim yöntemiyle anlatmayı daha çok seviyorum. Ee, bir kafanızı karıştırıp daha sonra e, parça parça anlatmak daha mantıklı gibi geliyor bana. Bak burada mesela konsol sınıfı kullanmışım bir tane. Yeşille gösterilenler sınıflardır arkadaşlar. E, konsol sınıfının altında da write metodunu kullanmışım. Mesela buna sağ tıklayayım, go to definition diyeyim ve kodun bu write fonksiyonunu size göstermek istiyorum. Bakın burada konsol sınıfı içerisinde tanımlanmış birçok fonksiyon var. Bunların hepsi ayrı ayrı işlemler gerçekleştiriyor. Birçoğunu da kullanmadım, bilmiyorum. Mesela clear var. Silme fonksiyonu, temizleme fonksiyonu. İşte read okuma fonksiyonu, readline e, klavyeden girilen değeri okuma fonksiyonu.
Renkleri sıfırlama vesaire, işte write komutu var. Write fonksiyonu az önce ekrana yazı yazdırdığımız fonksiyon. İşte bunun birçok parametre alan şekli var. Bunlardan bahsedeceğiz, öğreneceğiz neler olduğundan. WriteLine komutu var. Write ile WriteLine arasındaki farkı anlatacağım. Bakın konsol sınıfının içerisinde kullanabileceğim birçok metot var. Yani aslında burada anlatmak istediğim olay şu. Bir hiyerarşi var arkadaşlar programlamada. Bir hiyerarşiye göre ilerliyor programlama. Yani e, projemi oluşturuyorum. Projemin içerisinde class program diye bir e, şey oluşturdu bana. Otomatik onun içerisinde bir fonksiyon. İşte ben ekrana yazı yazacağım zaman konsol sınıfı içerisindeki write'ı kullanıyorum. Bak aslında sistemin içerisindekini kullanıyorum. Sisteme gidelim. Sisteme tabii gitmemize izin vermiyor. Neden? Çünkü sistem benim artık kök dosyam. Daha buraya giremezsin diyor. Bunun içerisinde ne olduğunu sana gösteremem diyor. Önemli değil. Konsol sınıfı da sistemin içerisinde arkadaşlar. Konsoldan ulaşmaya çalışalım bakalım ulaşabilecek miyiz? Bak evet. Namespace sistem, onun altında konsol sınıfı, onun altında işte e, fonksiyonlar. Biz mesela konsol sınıfı altındaki write fonksiyonunu kullandık. Burada bir sürü kullanım şekli var. Bunların da ne anlama geldiğini anlatacağım arkadaşlar. Tamam. Yani benim programlamamda bir hiyerarşi var. Main static void main fonksiyonum var. Kodlarımın tamamını bu fonksiyon içerisine yazıyorum. Bunu alıp C T R L X ile keseyim mesela. Programımızı tabii bir durdurmamız gerekiyor. Bunu alıp burada yazdığım zaman hata almam, daha doğrusu hata da verdi zaten. Bunu burada kullanamıyorum arkadaşlar. Main benim özel fonksiyonum. Ben kodlarımın tamamını bunun içerisine yazıyorum. Ta ki ben size arkadaşlar artık yeni şeyler öğreniyoruz ve buralara da şu aralara da kodlar yazabiliriz diyene kadar kodlarımızı her zaman main fonksiyonunun içerisine yazıyoruz. Tamam. Yani şu üç parantezden şu ikili süslü parantezler içerisine yazıyoruz arkadaşlar. Bir sorun var mı buraya kadar? Gençler.
Tamam, bir sorun olmadığını düşünüyorum. Zaten yaklaşık olarak iki dakikamız kadar kaldı. Ee, dersimizi burada bitireceğiz arkadaşlar. Herhangi bir problem olmadığını düşünüyorum. Ve e, bir önceki videoyu dediğim gibi YouTube'dan girip Visual Studio kurulumunu sayfamdan izleyin. Bilgisayarlarınıza bu kullanacağımız programı kurun arkadaşlar. Ee, ve olmayanlar, bilgisayarı olmayanlar ya da telefondan kodları yazmak isteyenler de online editörleri kullanıyor. Online editörlerden kastımız neydi? Ee, kullanacağımız yazılım dili C Sharp, C Sharp Online Editor diyorsunuz arkadaşlar ve buradan işte nokta net fiddle'a tıklayıp ya da herhangi bir tanesine e, kodlarımızı buradan yazıyoruz. Mesela geleyim buraya, değiştireyim. Şu an tabi tıklayamıyorum. Birazcık bekleyelim bakalım. Ekranla ilgili bir sorun olabilir. Evet. Şurada bana bir dil hatası ile ilgili bir sorun çıkarıyor. Onu sildim. Mesela merhaba yazsın diyorum. Console nokta writeLine komutunu kullanmış. Write ve writeLine komutu bizler için önemli. Run dediğim zaman ne yaptı? Alt tarafta e, kodu compile edip merhaba olarak bize bildirdi. Yani ekrana iki türlü yazı yazma komutum var. Bir tanesi console nokta write. Bunlardan bir tanesi de console nokta writeLine. Bu arada programlamada, yazılımda e, kodu tamamlama özelliği var ve kodlarımı tamamlıyor. Bakın zaten yazarken fark edersiniz. Kon, e, şurada tabii noktalı virgülü koymadığım için kodumu tamamlamadı ama oradaki hatayı aldım. Bak, con'da yazarken bana kullanabileceğim kodları karşıma çıkarıyor. Console nokta writeLine deyip kapatalım. Şunu da bir alt satıra indireyim. İçerisine de gelip merhaba programlama diyorum ve çalıştırıyorum. İkisi arasındaki farkı da söyleyip dersi bitirelim. Ve siz e, bugünkü ödeviniz programı bilgisayarınıza kurup ekrana merhaba programlama yazmak.
Şimdi bakın. Bunları yan yana yazdı ama imleci bir alt satıra indirdi. Tek tek yaptığım zaman daha iyi göreceksiniz. Sadece console nokta write varken programı çalıştırıyorum. Bakın write yazdığım zaman imlecim burada kaldı. Yani eğer ben burada başka kodlar yazmaya devam edersem altında, console nokta write'ın altında ekran çıktılarının hepsini bu şekilde yanına yazmaya devam edecek. Yani ekrana yazacak olan her şeyi yan yana yazacak. Ama gelip yanına line etiketini, line kodunu eklediğim zaman bir alt satıra indir diyorum imleci arkadaşlar. Bakın merhaba programlama dedi ve imlecimi bir alt satıra indirmiş oldu. Console nokta write ile writeLine arasındaki fark bu. Bir problem var mı? Gençler, dersimiz bitiyor. Ses verin. Tamam. Ee, dediğim gibi kanaldan e, bilgisayarlara programlarınızı kurup ekrana merhaba programlama diyorsunuz. Şimdilik bunu bilmenize gerek yok. Console nokta readkey komutunu bir dahaki dersimizde ne olduğunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Programı kurup ekrana merhaba, yeni bir proje oluşturup merhaba programlama yazıyorsunuz. Ee, birer tane fotoğraf çekip bana, bilgisayarı olanlar özellikle WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. Tamam. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, güzel. Yani tamam olduğunu düşünüyorum en azından. Ses vermeseniz de. Ee, bir dahaki derse katılmanıza gerek yok. Ödevimiz e, yeni bir proje oluşturmak. Arkadaşlar görüşmek üzere.